Merhabalar. Pazara çıkartmak istediğiniz ya da çıkartmış olduğunuz mülklerinizle ilgili bizlere müşterin varsa getir, mülkümüz burada şeklinde bir iş modeli sunuyorsunuz. Fakat bizim almış olduğumuz eğitimler ve Remax Türkiye'nin küresel sistemiyle bu iş modeli, modeli maalesef çok da örtüşmüyor. Yani pazarda dolaşan bütün emlakçıların bilmiş olduğu üç veya beş şirketin talebini, aynı talebi, pazarda dolaşan aynı talebi size getirerek müşterim İspanyol bir müşterim, Amerikalı bir müşterim, Alman, İtalyan müşterim var diyerekten sizin mülkünüzü bir kısır döngü içerisinde bırakmıyoruz. Bunun yerine tek yetkili, çok etkili portföy yönetim sistemiyle beraber mülkünüz için çok ciddi reklam bütçesi ayırıp binlerce müşteri adayına mülkünüzü tanıtıyoruz. Bu müşteri adaylarından gelen yer göstermelerle, fiyat teklifleriyle beraber içlerinden en uygun, en sağlıklı müşteriyi seçme şansımız oluyor ve bu sayede doğru, sağlam işlem kapamalar yapıyoruz. Aynı zamanda tek yetkili portföy yönetimiyle beraber mülkünüzü meslektaş network'ümüzün de müşteri adaylarına sunarak, onlara da ulaştırarak daha daha geniş binlerce, belki on binlerce müşteri adayına mülkünüzü tanıtmış oluyoruz. Sözün özü, müşterin varsa getir kısır döngüsü içerisinde piyasada dolaşan üç veya beş aynı talebi bahane ederek mülkünüzün kiralama ve satış sürecini uzatmıyoruz. Size vakit ve nakit kaybı yaşatmıyoruz. Daha profesyonel, daha küresel bir hizmet anlayışıyla beraber doğru, hızlı işlem kapamalar yapıyoruz. Hoşça kalın.